Ramazan bayramına sayılı günler kala bayramın coşkusu alışverişe yansıdı. Telafer ilçesindeki çarşı ve pazarlarda tüm yaş gruplarındaki kıyafet fiyatlarında hafif bir düşüş yaşandı. Bu düşüş tüketicilere daha kaliteli kıyafetler seçme fırsatı sundu. Pazardaki dükkan sahipleri vatandaşların bayram hazırlıkları için yoğun bir şekilde alışveriş yaptıklarını belirttiler.
Tişörtlerini mesela أكثر şey pek modellerini getiriyor. Mesela bu şebaplar fiyatı mesela on beş yirmi destalıkları أكثر şey çarşıda oluyor. Bunlara çok getiriyor. Markalarımız bizim Türkiye'den varımızdı. E, Erbil'den varımızdı. Bağdat'tan. أكثر şey Türkiye'den getiriyor.
Kıyafet fiyatlarındaki indirimler sayesinde markalı kıyafetlere olan talepse giderek artıyor.
Bu bayram onlardan gayr bayramdan iyiydi. Yani sərlərine, yani belə elbisenin sərri endığına göre çok sah olub, müşterimiz çok alıp maşallah. Farklı olubdu iş. Çarşıda baxıyla yani sər endığına göre yani şeyləri qalmayıbdı bu ucuz partala. Aləm artıq orijinal partala axtarı. Marka axtarı biz seriya.
Portal növlər çox çoxdur. Kaliteli var, normal var. Varsa gel kaliteli alı. Biz diyoruz aslı yani marka. Varsa gel normal tabii alı. Kaliteli axtaranlar, marka axtaranlar gençler çok.
Vatandaşlarsa fiyatlardaki düşüşten oldukça memnunlar.
Giden yillerden çok farklı indi fiyatları. Fiyatlar yani çok düşüktü bu zamanlar. Ee, giden yiller yani alem bile portal alamıydı bu. Bəs indi yok. Yani indi çok çok düşüktü fiyatları. Yani adamdık alın bu şey, bu ucuz şeyleri alınca yani asli orijinal alır. Yani onları mesela bir yıl giyince bunu bir iki yıl, üç yıl giyer.
Telafer'de bayram münasebetiyle bütün elbise mağazaları fiyatın geçen yıldan alçak olmağına müşteriler marka ve kaliteli tercih ediyorlar. Bir de fiyatın düşük nedeni son günlerde elbise dükkanlarında olduğuna dolayı bu şehirde hem fiyatlar düştü hem de pazar daha aktif hala geldi. Taha Kado, Türkmeneli Televizyonu, Telafer.